Bir taraftan
Hepinize merhabalar sevgili abonelerim ve izleyicilerim.
konuşuyoruz. Siyaset
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız.
ne kadar etkileyici olduğu üzerinden bir siyaset
Abi de ana ekrana şöyle bir şey yaptım.
programlardan vesaire vizyonlardan çok ve o gücü en net göründüğü yerlerden birisi dış politika haline geldi.
Nasıl olmuş? Güzel mi?
Yani
Şimdi Super Bear Adventure'a girelim.
içerideki imajını etkiliyorlar vesaire. İçeride
Oğlum sesi bir kısalım, telif atarlar ya.
güç sinyali olarak bunu kullanabiliyor. Bir tarafıyla böyle ama bir taraftan
Sabah sabah konuşulur mu arkadaş? Evet, kayıttan devam edelim. En son koca evde kalmıştık. Hemen koca evin olduğu yere gidelim. Hayır, buraya değilmiş. Gel görelim koca ev nerede? Aa, buradaymış ya. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. En son antik, yok antik değildi. Sıçan kentine gitmiştik. Ve burada sıçanlar bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir gücü var. Sıçanlardan tek kurtulabiliyorum yani. Böyle bir şey. Ve burada bir tane daha sıçan bizi karşılıyor. Hemen hızlıca müdahale edersek bize bir şey yapamıyorlar. Direkt ölüyorlar. Bakın. Böyle mesela. Bir de gıcık oluyorum şu erkekleri. İki tane.
Niye gelemiyor mal? Buraya gelebiliyor. Hay böyle işi. Abi hayır ya. Hoppa. Hadi. Ama bu şerefsizlik de olmaz ki yani. Basbayağı şerefsizliktir kardeşim. Arkadaşlar gamepad'i bulamadım, böyle oynuyorum bu sefer. Jiroskopun açık olmadığından fark edebilirsiniz. Ama bazı sıkıntılar da oluyor. Telefon tutuşum bazen hoparlörü kapatabiliyor. Bu da ses sorunlarına yol açıyor. Biliyorsunuz Mobizen'le kayıt alıyorum. Şu an bu şeydeki Sıçan kentindeki bu gazoz kapağını aldık abi. Adama bak ya. Ya sizin ben. Hah, bu da orada kaldı. Ortada sıçan. Lan bu niye burada kaldı? Şimdi arkadaşlar bizim şöyle çıkmamız gerekiyor. Buradan şöyle. Benim taktiğim var da kullanmadığımız için o işe yaramıyor. O yüzden hayır böyle işi. Siri'den neden videoyu kapattığımı anlamışsınızdır. Ya kardeşim siz ne peşindesiniz? İnsanı deli etmeye mi çalışıyorsunuz siz? Tamam. O. <laughs> Abi bazen otomatik kapatmasına kırılıyorum ya bak. Bir yere sıkışınca hemen şey oluyor. Ya bak tek istediğim şu lanet olası gazoz kapağını buraya getirmek. Başardım, yes. Hı. Mutlu musun? Mutlu musun şimdi? Yumruk da atamıyorum ya. Al yumruk olsun sana. Junior. Junior'ı bu gazoz kapağı için kurtardık. Evet, yere de yapıştık. Arkadaşlar %1 şansla üzerinde kurabiye taşıyan hamam böceği görebiliyormuşuz ha. Yani üzerinde taşıyan bir kurabiye taşıyan bir hamam böceği görürseniz şanslısınız. Burada yiyip içmişler video. Tövbe tövbe, nimetin üzerinden geçtik. Şimdi abi burası benim en tilt olduğum yerlerden birisi abi. Bak. Neyse neyse boşver. Hayır ya. Go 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 go. Yes. Hayır. Bak ya tam yapıyordum.
Go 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 go. <laughs> Lan boss olmasın, sizi bok kurtarırım lan ben. Ulan özellikle koca evdeki kurtardıklarımı unutmayacağım lan. Siz için neler çektim ben. Ya. Arkadaşlar, sizi beklettiğim için özür dilerim. Şu lanet olası ayıyı kurtararak geliyorum. Arkadaşlar, yarım saat olmuştur yani. Yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Bayağı bir sürdü. Gerçekten bu oyuna bulaşmayın. Benden tavsiye, bu oyuna delirirsiniz. Konuşmayı unuttum ben. Delirirsiniz. Yani bu oyunu hiç bulaşmayın. Benim videom. Özellikle video çekmeye kalktım. Yarım saattir uğraşıyorum yani. Hayır, sizi izliyorsunuz diye içeriği yarımda da bırakmıyorum. Bu sefer içeriği partlara ayırsam bu sefer de siz bana söversiniz. Hiç bana bulaşmayın. Hatta kanka ben şey yapabilirim ha. Sonda bırakabilirim oyunu. Çünkü arı boss'u çok zorlayıcı. Ya kayıttayken niye doğru düzgün bir şey yapamıyorum ya? Tamam.
Balık var. Yolcuyoruz. Evet, bu küpü oraya otomatikten koyuyor ama. Ana! Kanka biz çocuğu kurtarmayı unuttuk. Ben de diyorum niye benim anahtarı var? Biz çocuğu kurtarmayı unuttuk. Sabahlar. Günaydın anneciğim. Ay. Arkadaşlar sabah 10'da çekiyorum. 8'de kalkmışımdır. Oha. Anahtarı almak için bir canım kaldı. Bir yanlış hareketimle tüm ayaklar çöp. Ve bunu da kurtardık. Joseph. 6 tane daha kurtarmamız gerek.
Tamamen siyasi
Normalde 3 tane ama 6 tane kurtaracağız biz.
Hoş geldiniz. Bu yoğun günlerde bir de evet özellikle yatırımcıyı da düşündük ve konuşalım dedik. Bir kez daha hoş geldiniz.
Boşver, biz direkt bota geçelim. Bu böyle olmayacak çünkü.
Dün gece çok enteresan bir durum yaşadım. Oldu ki?
Bak. Koştur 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 koştur. Ama böyle olmaz ki ya. Şimdi hatırladım.
Bak dibinde ses duyuyor. He diye. Özürlü gibi ses. <laughs> Ama iki tane var abi. Görürsün. Ne oldu? Rengisi oldu. Hoppa. Yes. Mükemmel. Aa. Ya.
Koyduğunda geçer akçe ticaretin devamı için altın aldı. 2022'den itibaren
Kovanlı obalı yapan ben. Normalde kovanlı obalı yapan ana karakterin, yani bu ayı olayının abisiymiş.
En azından tek vuruşta ölüyorlar. İki vuruşta ölseler daha sıkıcı olurdu yani. Oyunu bıraktırırdı. Biraz daha var. Aa, mısır gevreği bu. Kase mor. Bunda bir şey var aga. Easter egg bu. Kase mor. Burayı da koruma altına almışlar mübarek. Sonunda gelebildik şuraya ya. Bak kardeşim. Anlaşalım. Sen beni iyi oldu. Hayır. Arkadaşlar şimdi sıçan boss'u. Hepiniz dikkatli olsun. Evet. Deneme konu. Ne? Sıçan boss'u değil mi lan bu? Ben bunu sıçan boss'u diye biliyorum. Denekmiş lan bu. Kanka burada bayağı reklam izleyeceğim ya.
Al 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 al, can al, can al, can al. Canlar yenileniyor ya. Tamam tamam. Aa. Ya. Arkadaşlar, bizi ısırmaya çalıştığı zaman ona yumruk atmamız gerekiyor. At at yumruğu, at at at. Şurada can yenilenmiş. Bunu aldık. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Bir dakika. Ayarlar nerede? Son vuruştu ya. Arkadaşlar, bir dakika, ben reklam izleyeyim. Bas lan. Koş. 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 Diğer cana kadar koş. Isır lan. Yes. Yaptık. Arkadaşlar, bayağı bir uzun sürdü. Yani şu an 30 dakika vardır yani. Çok uğraştırdı bizi koca ev. Yani videodayken o kadar şanslı değilim yani. Şu an CapCut'tan bir de editlemek var videoyu. Hadi arkadaşlar. Bu kadar emeğe karşılık bir beğenin, bir abone olun. GG.